Çeşit çeşit. Ne kuşun çeşidi bitiyor, ne balığın, ne de başka bir şeyin. Allah'ın yarattığı çeşit çok işte. Biz nasıl bir çeşidiysek bu da başka bir çeşidi. Allah'a çok can olsun. Bizim ve bütün yarattıklarının rızkını veren Allah. Er-Rezzak olan Allah'a hamdolsun. Allah ayette buyuruyor, sizin ve sizin rızık vermediğiniz kişilerin rızkını veren biziz diyor ayette Rabbimiz. Ha, o da bunlardan biri.
Allah Allah.
O da 550 vereceğini zannedemiyorum ben.
O veremez yazık.
Vallahi 650'den satıyordum bunları. 550'ye
Hasan bana 4,5.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Arkadaşlar ben ilk defa gördüm bunu. Bizim temel eğitim okulu burası. Yakından ilk defa gördüm. Çatıda çam bitmiş. Koskocaman çam. Nasıl bitmiş? Nereden bitmiş? Niye bitmiş? Kim bitirmiş belli değil. Çatının tepesinde çam var. Gördünüz mü arkadaşlar Allah'ın işini? Ya Allah'ın işine kimse karışamaz. Bak çatının tepesinde çam bitmiş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Adana'dan çıktık yola. Demir tesislerinde verdik mola. Aksaray'a doğru gidiyoruz arkadaşlar, köyümüze. Salı günü Adana'ya gelmiştik. Kaynım vefat etmişti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. 5 gündür Adana'daydık, bugün dönüyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Allah tüm ölmüşlerimize bassın. Allah tüm ölmüşlerimize mekanı cennet etsin inşallah. O prensesime bak, benim çiçeklerin içinde kalmış. Abu prensesim.
Büyüklerine hep alana koymuş.
Ha, o da süs
İki tane la, zaten Leyla iki tane koydum.
Vallahi ama ben onları seviyordum. Ben ektim onları. Yihusisi.
Buraya bak kız. Prenses.
Benim bir tane kocaman kabağım olmuş. O kadar kabak ektim.
Oo. Prenses.
Sarıyı da.
Prenses. Bir bak hele bir bak.
Deden resim çekiyor. Dedene bak hele.
Bir bak hele.
Çiçeklerinden bak hele seni nasıl güzel çekecek.
Abu hadi bay bay et bir. Bay bay et haydi. Bay bay et.
O otların içinde sıkıldı. Ay çok güzel çıkmış.
Sıkıldın mı?
Bak hemen at onu, ben hikaye yapayım bunu. <laughs> Ama hinci yapmam. O da hinci abim yine oldu. Canım istemiyor bir şey. Allah nasıl aklıma geliyor bize var ya biz yine var ya.
Evet arkadaşlar, ekim zamanı geldi. Sarımsak dikiyor.
Dede.
Sabah
Dede.
6'da kalktım, burayı belledim. Yerini yaptım, damlamasını taktım. Sarımsağı seçtim. Leyla Sultan'la Emine kızım dikiyorlar.
Dede.
Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. E kızım?
O ne?
O ne?
O ne?
O ne? Domates.
O.
Çık. Çıkamadın mı? Çık.
Çıkmadı.
Çıkamadın mı?
Çıkamadı.
Çıkamadın mı?
Dede.
E kızım, çıkamadın mı?
Çıkamadı.
Çıkamadın.
Çıkamadı.
Çıkıyor mu? Hadi. Bu yana bakalım mı?
Ne?
Bana bak bana.
A. Dur. Dur. Dur.
Prenses. Konyalı. Konyalı kızım bu benim arkadaşlar.
İndim.
İndin mi? <laughs> İndin mi sen?
Çıktım değil mi oraya indim gibi.
İndin mi? Çıktın mı?
Sıptı.
Çıktın mı?
Zıp.
Ölmeyene her şey lazım arkadaşlar. Ölünce de lazım.
Oraya.
Dikelim de.
Dede.
Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah.
Dede.
Geçen sene geç kalmıştık. Bu sene biraz erken dikelim dedim.
Ateşini. De.
Yarın iş güç çıkar, işe giderim, dikemezdik. Yağmur yaş gelir.
Dede.
Belki yağmur yağmaz, kurur. Onun için bu sene biraz erken davrandım sarımsağa. Erken de değil, tam zamanı. Ekim ayı girdi mi sarımsak dikilir.
Anne.
Ne gelme buraya. Buraya gelme, çiğnen bahçeye gelme.
Kime? Bahçeye.
Ama hazırlar
Ne yapma.
Prenses.
Hadi git. Kenara geç. Çiçeğe bak, ha çiçek kopar da bana git.
Hadi. Çiçek kopar da annene götür hadi.
Ay.
Buraya gelme kızım, buraya gelme.
Gemi. Oy.
Deden yanında dur sen ha, deden yanında dur.
Gel burada dur gel.
İndir.
İmdat değil. İmdat değil.
Gidiyor mi?
He. Çocuklardan öğrenmiş.
Her şeyi biliyor.
Sirektik aman sirektik.
Atıldı.
Selamı veriliyor.
Uçe.
Olabilir.
Daha erken ki ya.
Neyse zaten.
Bu arada cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Hayırlara vesile olsun.
Hadi sen şuraya dedenin yanına git.
Da. Bu.
Gel. Gel benim yanıma gel. Gel bir çiçek kopar şuradan gel.
Kopar.
Çiçek kopar da annene ver, bir daha anneannene ver. Haydi kopar.
Ne?
Kopar çiçek kopar.
Kapat.
Kopartamam mı sen?
At.
Hı?
Ba.
Bak.
T.
Domates kopar da ye.
Bağların arasına bir şey dikmeyeceğim diyorum baba.
Ta.
Samırsak şey değil ya, önemli değil. Samırsak önemli değil. Samırsağla soğandan bir şey olmaz. Öbürleri zarar veriyor. Bu zaten üzümler yetişmeye oluyor, sokuyor. Başka yer yok. Nereye dikeyim? Gel şu üzümlerin yanında seni bir çekeyim gel. Gel hele. Hadi üzüm kopart dayı hadi. Üzüm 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 bak. Hadi kopar.
Dolaba koyduğum bile kullanılıyor ama.
Hadi. Hadi kopart dayı hadi.
Pat.
Koparttın mı?
Yo.
Yere atma, niye yere atıyorsun ya? Abo üstüne basıyor bir de eşek sıpası.
Abo.
Abo üstüne basıyorsun bir de.
Basıyor.
Basıyorsun. Hadi kopart bakalım, elini uzat da hadi. Hadi kopart da ağzına at ağzına. <coughs> Ağzına at da iyi hadi. Hadi bir iyi bakayım ha. Oh. Oh. Dedesi de üzüm yetiştirmiş çocuğuma benim. Oh. Arıları da gördünüz mü arkadaşlar bak.
5.
Ya.
7.
Gördün mü? Bak.
Yo.
Bak bir de şu üzümlerin yanına gel. Bir de buraya gel. Hadi bir de buradan kopar hadi.
Ne? Patama.
Kopartamıyor mu?
Kapat.
Hadi kopart da iyi bakayım mı? Hadi bir iyi bakayım mı? Tatlı mı?
Batı.
Çok mu tatlı?
Söz.
Çok mu tatlı?
Atım.
Çok mu tatlı kızım?
As.
Yine güzel oluyor.
Det.
Sen ye sen. Sen ye. Ye sen ye.
Ay.
Atma, niye atıyorsun ya?
Atım.
Attın olur mu, atma.
Atım.
Ağzına at da ye.
Ay.
Ay.
Boz.
Ay. Böcekleri gördün mü böcekleri bak hele. Bak hele bak hele böceklere bak hele.
Ne?
Gördün mü bak arıları gördün mü? Bak şişe.
Koydum.
Şişenin içine dolmuş gördün mü? Gördün mü? Böcekleri gördün mü?
Koydum.
Gördün mü?
Üstü.
Nereye gidiyorsun? Gideceğin mi? He kabak o. Dedeğin bahçesini gezdin mi? Gezdin mi dedeğin bahçesini?
Erken gelecek bak.
Dedeğin bahçesini gezdin mi kızım?
Ona göre
Gezdin mi? Gel. Gel.
Gel. Gidecek gayrı gel, bitti.
İsteme.
Annen samırsağı diktiler bak, bitirdiler. Gördün mü?
Ay.
Ay düştün mü sen?
Düşmüş.
Essak mı düştün? Çiğneme samırsağımızı, aşağı in.
Ne?
Samırsaklarımızı çiğneme.
Kıymetli.
Çiğnemedin mi?
Olsun.
Çiğnedin mi?
Tamam. Aşağını gidiyor.
He gayrı gidiyor, bitti. Bitti gayrı gidiyor.
Gidiyor.
Gidiyor mu?
Ha, bu.
Hadi gidiyor gayrı.
Gitti.
Bitti mi?
Allah gidiyor.
Bitti mi? Hadi bir bay bay et hadi.
Bye bye.
Bu tarafa dön de bay bay et.
Hey.
Bana dön bana. Erik yiyeceksin erik.
Gidiyor.
Erik yiyeceksin mi?
Gidiyor.
Yiyeceksin mi? Bulayım mı?
Burada mı?
Erik bulayım mı? Al. Al al gel. Gel erik bulayım sana gel.